Şimdi bu ne, ne alıp vereceğin var Osmanlı zihniyetinden diyebilirsiniz. Yani ne kötülük görüyorsun bunda? Osmanlı kültürü e, A'dan Z'ye bir ihanet kültürüydü. Onlar e, bu topraklarda hakimiyet kurmanın insanları e, tatmin ederek, insanların e, haddini bildirerek e, sağlanabileceğini düşünüyorlardı. Onun için tabii ki e, hesaplı, kitaplı, çok güzel e, vergi sistemleri falan filan ayarladılar. E, iyi bir, en azından Bizans düzeninden çok daha adil, çok daha e, verimli bir sistem kurdular. Birçok şeyler yaptılar. Kendi lehlerine ve hakimiyetlerinin lehlerine. Ama Osmanlı yönetimi e, hiçbir zaman Ümmet-i Muhammed'in mesuliyetini üzerine alma yolunu tutmadı. Belli bir gelişme görüldükten sonra bir noktaya gelindi. O nokta İstanbul'un fethi noktasıdır. İstanbul fethedilip Osmanlı hakimiyet fikri tecessüm ettikten, ete kemiğe büründükten sonra Osmanlı Devleti hükümranlık alanını mutlaklaştırdı, sabitledi. Doğuda Tebriz, batıda Viyana. Çok akıllıca düzenlenmişti. Yani e, ne e, Batı Avrupa'yı e, ve Katolik dünyasını rahatsız edecek bir e, yol izleyeceklerdi, ne de e, doğudaki e, hükümranlıklara e, bulaşacaklardı. Onlar dünyada en iyi yaşanabilir bir alanın e, kaymağını yiyorlardı.